Yattın mı kız?
Ha.
Of, anam bittim ya. Vallahi yoruldum ha. Anam.
Bünyoş.
Ne var Nurten ya?
Ya lan yüzünden de hayır gördük de sırtını dönüveriyorsun sen beni. Hı?
Nurten vallahi moralim bozuk lütfen.
Ne oldu lan? Çok mu kızdın bana?
Ya onunla alakası yok Nurten ya.
Hı. Tamam lan, araban güzel olmuş.
Arabayla falan alakalı değil Nurten ya. Bırak yatayım.
Bünyoş.
Ne var Nurten ya? Yapma Nurten ya.
Bünyoş. Bünyoş.
Kız bırak, ne oldu?
Gel gel.
Bağırttırıyorsun gece gece Nurten ya. Ne?
Gel lan. Lan biz hani bu gece şey yapacaktık.
Ne yapacaktık ya? Ay Nurten ya, vallahi ben de bebe yapacak kafa kaldı mı acaba ya? Ya vallahi ayıp, çekil Nurten ya. Kardeşin yan odada ölecek belki, kötürüm olmuş. Neler düşünüyorsun ya? Vallahi ayıp kızım ya, bırak. Laf demeyeyim demeyeyim dedim. Neler dedirttirdin ya gece gece. Yavaş. Hayret bir şey ya. Ya bırak, yorganla ne suçu var ya? Yavaş, babanları uyandıracaksın. Kapıyı kapat. Ceryanda kalıp kötürüm mötürüm olurum ben de, Allah korusun. Bu kıza kötürüm olacak zamanı buldu ya. Skor, sıfır skor. Sıfır skor Bünyamin ya.
Alarm takmış lan bu.
Bu ne lan? Kim var lan orada? Allah Allah, akşam akşam. Bu ne lan? Allah canını almasın, aynayı kırmışlar ya. Araba gitti ya. Bu ne lan? Allah canına horoza bak, oyun gibi ya akşam akşam. Üf, düşman var ya, düşman.
Yeter! Cemal, konuşacağım ben. Biz bugün kimi kiminle konuşurken gördük biliyor musun sen?
Kimi kiminle gördünüz lan?
Sus lan. Susmayacaksın, konuşacağım.
Konuşsun.
Konuşmasın. Konuşacak.
Konuşacak.
Konuşmasın. Konuşuyorum şimdi Cemal.
Sıddık. Niyazi.
Cemal. Sıddık.
Niyazi.
Cemal. Sıddık. Niyazi. Sıddık. Cemal.
Niyazi.
Niyazi. Yeter, konuşacağım. Cemal bak arkadaşım.
Yeter lan.
Allah! Ne oluyor lan?
Lan arkadaş ne ettin lan sen bak ya kalk.
Kaldır kaldır.
Lan Niyazi ne vurup durun çocuğa lan?
Bu, bu, bu inek arabası ben bana e, ters bir laf edivermişti. E, o, o, onu hatırlayıverdim. Sabahtan beri grup grup duruyordum zaten. İyi oldu.
Tövbe.
Ya ben senden çok özür dilerim. Çok özür diliyorum ben senden. Sarılmak istiyorum sana. Sarılayım sana.
E, tamam kardeşim, tamam, tamam. Sorun değil canım. Aa, kardeşler arasında olur böyle şeyler değil mi? Ha? Sıddık, olur böyle şeyler. Sorun değil. Hadi bakalım, hadi.
Doğru diyor. Arkadaşın bittiği yerde gül vuruyor bana.
Kaldır onu sandalyeyi.
He, gel otur şöyle, gel.
Otur lan otur otur.
Gel otur bakalım buraya.
Kafa gidik lan bunun, kafa gidik bunun. Baksana şunun kafaya.
Kafa gidik, mafa gidik. Delirdiniz iyice ha. Bu ne be? Ha neyse tamam, olay tatlıya bağlandı değil mi? Sıddık. Ya sen düşmeden önce bana bir şey deyiverecektin, hani bir şey söyleyecektin. Şimdi düştün, ayılmışsın da kafan da yerine gelmiştir. Onu bir desen söylesen bana. Heh.
Şaka yaptım.
Şaka,
Şaka yaptım ben. Gülelim diye yaptım ben şaka yaptım.
şaka mı yaptın sen?
Şaka yaptım. Komik oldu değil mi?
Tövbe yarabbim.
Çok komik oldu.
Şaka yaptın ha? İyi yaptın. Şakayı kaka ettin. Yediğin yumrukla da kalıverdin işte öyle. İyi oldu.
Ama güzel vuruyor galiba.
Güzel. Açık serinle.
Gül. Tatlım ne yapıyorsun burada?
Hiç abla. Yıldızlara bakıyorum. Abla. Kaan niye geldi bugün buraya? Yani ben yapma dedikçe yapıyor ya. Ya bir de üstüne babaannemle dans ediyor. Ya bu ne samimiyet?
Bir tanem. Kaan benimle konuşmaya gelmiş. E babaannem onu zorla böyle kendisiyle dans ettirtti. <laughs> Bir saat çocuk babaannemle dans etmek zorunda kaldı. Hepsi bu. Yani ne var bunda sinirlenecek?
Ne konuştu seninle?
Seni aldatmadığını söyledi.
Yine mi?
Evet. Bunu ispat edecekmiş.
Ya nasıl edecekse abla.
Ha ya bir de sen ona böyle seni tanıdığım güne lanet olsun falan demişsin. Çok üzülmüş çocuk.
Evet dedim. Çünkü o da bana başka şeyler söyledi yani. Ne yapayım?
Vallahi ben detayları bilmiyorum kim kime ne söyledi ama hakikaten ayıp olmuş. Gerçekten üzülmüş.
Abla Allah aşkına ya. Sen Kaan'ın beni aldatmadığını ispat edeceğine inanıyor musun gerçekten?
Yani bilmem. Vallahi çok kesin konuştu. E peki ya ispat ederse? O zaman sen ne yapacaksın onu düşündün mü?
Bilmiyorum. Çünkü ispat edeceğine inanmıyorum. Böyle bir şeyde inanmadığım için de düşünme gereği duymadım yani. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Alo, merhaba. <laughs> Nasılsın? Yuvarlanıp gidiyorum işte ya, nasıl olayım? İyi olmaya çalışıyorum yani. Çok şaşırdım ya, öylesine aramıştım yani, döndüğünü bilmiyordum. Ne zaman döndün? Hmm. Bu çok büyük şans oldu benim için ya. Ee, senden bir şey rica edeceğim. Ee, şöyle, şimdi ben bugün bizim kulübe bir mail attım. Ee, aynısını sana da yollayacağım hemen. Ee, bana bir iyilik yapmanı rica ediyorum. Harikasın. Harikasın. Çok sağ ol. Hoş geldin tekrar. Ee, o zaman yarın görüşürüz. Tamam. Hoşça kal.
Senin yaptığın pekmez değil mi?
Ee, koyuyorsun ya ondan oğlum.
He, tamam ben de onu diyecektim. Ondan da koyuver.
Ya bu neyin nesi oluyor? Anlayamadım ben.
E, ana çok sorgulama işte. Sen şöyle güzelce hazırlayıver sepeti.
Hazırlıyorum ya oğlum.
Oh, vallahi çok sağ ol. Anaların en güzeli. Oh!
Ama çocuğuma.
Vallahi abu çocuğuna.
Ne oluyor?
Hadi ana hadi.
Ne oluyor? Anlamadım ben bu işi ya.
Günaydın herkese.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Sana çay koyayım.
Ay yok yok abla hiç koyma, oturmayacağım. Acelem var.
Kahvaltı yapmayacak mısın?
Mm-mm. Dışarıda yapacağım.
Nereye gidip durun öyle acele acele?
Ee, babaanne işim var.
Sonra yapıversin. Senden işim var benim, konuşacaklarım var. Otur bakayım şuraya.
İyi de babaanne bugün pazar yeri falan kuracağız Cemal'le.
Sonra kuruversin. Hadi otur gari, oturacağım. Hadi işim var diyorum ya.
Ben çay koyayım.
Oh, sağ ol güzel anam benim. Hadi ben kaçıp durun.
Nereye gidip durun lan?
Kahvaltı edeceğim işte oraya gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorum. Sen ananla birlikte doğru Kamuran'ı ziyarete.
E baba sözüm var benim.
Başlatma lan sözünden. Madem kızı kötürüm ediverdin, gidip ilgilenemeyeceksin.
Ya dün bütün gün yanındaydım ya.
Bugün de gidiver. Neyin eksilir? Vallahi nereye gidip durursan peşinden gelir muhabbetin içine ederin ha.
Aa.
Oğlum hadi bir gidip geliverelim. Sonra nereye istersen oraya gidersin gari.
Haydi haydi.
Hadi yavrum.
Haydi haydi haydi.
İyi tamam. Tamam. Tamam.
Efendim Cemal.
Ha, alo. Gül. Bu kahvaltı işini başka sabah ertelesek ayıp olur mu sana?
Yok yok tamam. Ben de aynı şeyi diyecektim. Çünkü ben de hala evden çıkamadım.
Aa, niye? Ne oldu?
Ya babaannem seninle bir işimiz var dedi. Öyle çok önemli bir şey değil ama.
Ha, iyi tamam.
Senin ne işin var peki? Önemli bir şey mi?
Yok yok, önemli değil. Bir iki saate biter işim zaten.
Hı, tamam. O zaman görüşürüz sonra.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Oo. Niyazi, vallahi amma sağlam vurmuş yine.
He, aklın yerine gelsin diye vuruverdim. Anca yerine gelmiştir senin o kalın kafan.
Lan ne edem? İçim şişti. E bir de biliyorsun, tanıyorsun beni.
Lan biz seninle ne konuştuk?
Ne konuştuk?
Bana söyleme demedim mi?
Dedim mi?
Dedim tabii.
Demiş olabilir.
Hem bana söyleme diyorsun, hem kendin yumurtlamaya kalkıyorsun.
Öyle oldu değil mi?
Öyle oldu tabii ya, inek arabası.
Ya onu bunu boş ver şimdi. Kaan'la Gül'ün ilişkilerin evveliyatını nasıl öğreneceğiz? Sen bunları düşün.
He, ben onu düşünüverdim. Aklıma bir fikir gelip durur. Bak şimdi.
Sude, babaanneme yardım et gel.
Telefonum çaldı. Alo.
Alo Nihal Hanım. İyi günler. Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sesinizi duydun, daha iyi oldun. Ben sizinle bir konuda görüşmek istiyordum.
Aa, görüşelim ama bugün işim var. Akşamüstü görüşelim.
Öyle mi? Oldu. O zaman ben akşamüstü uğrarım. Oldu. İyi günler, iyi günler, iyi günler.
Aç bakayım ağzını.
Afiyet olsun.
Aa, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vay be, bacınak da gelmiş benim ha.
Gel anam kızım, sandalye getiriver. Gel anam gel.
Ee, o zaman ben de bunları veriveren.
Oğlum gamını bunu vereceksin onu. Ayten'e değil.
Ana bilip durun da Gamına bak kötü mü oluvermiş? Suya nasıl koysun değil mi?
Ayten ablam alıversen onları suyu koyuver hadi. Cemal. Al sen böyle geliversen. Öyle gel. Gel gel Kamuran'ın yanına gel. Hadi gel.
Öyle.
Ha, gel gel Kamuran'ın yanına.
Gel gel korkma ya, sağlam sandalye. Gel.
Kızım şu sofrayı bir toplayıveren de çay getirin. Hadi kızım.
Kemal, Tarkan hadi yardım edin benim. Sofrayı toplayıveren.
Ben anlamam o işlerden.
Vallahi ben de anlamam o işlerden.
Yardım edin dedim lan.
Hayret Yallı Bey ilk defa bir işe yaradı ya. Oğlum benim niye alıyorsun? Oradan alıyor. Ben de yiyorum da.
Nasılsın Cemal?
Ha? Ha. İyi Kamuran. Sen nasılsın?
Nasıl olsun? Görüyorsun işte.
He, görüyorum. İyisin ama iyisin.
Kamuran kızım, hiç çözülme yok mu yavrum? Yapma ya. Çözülme yok. Hiç.
Günaydın lan.
Günaydın Yusuf emmi.
Niye kimse yok lan? Hani grup toplantısı yapacaktık.
E gelirler birazdan. Gel otur öyle gel.
Oturalım. Ne oldu lan senin kafaya?
Hmm, iş kazası geçirdim. Acıyor.
Oo, dikkat edeceksin. Kafaya baret geçir.
Evet.
Şu kafa bu şakaya gelmez lan.
Nazar var, nazar. Ben diyorum ailenin üzerinde çok büyük nazar var ya.
Anam Sultan Ana, hoş geldin. Çocuklar, sandalye getirin içeriden. Yürü.
Hoş buluvermedim ama Dudu, hoş buluvermedim.
Hoş geldin.
Hoş gelemedim gari kızlar.
Hoş geldin.
Sağ ol kızım. Sağ ol kızım. Sağ ol. Ay, nasılsın kızım? İyi mi?
İyiyim, sağ ol Sultan Ana.
Geçmiş olsun. Ah! Bünyamin, ne yapıyorsun sen burada? Ne işin var?
Ben bu evde yaşıyorum ya. Şey, koca ev var la, dupleks. <laughs>
Ha, anladım. Ya çiçekler ne güzelmiş. Sana mı Cameron?
He, güzel tabii. Cemal'ım alıverdi.
Ha, Cemal aldı Kamuran'a.
Hmm.
Kamuran'ı aldı Cemal.
Ee Gül, sen nasılsın bakalım?
İyiyim Kamuran. Sen nasılsın? Geçmiş olsun ya.
Otursana kızım.
Ee, yok. Babaanneciğim benim gitmem lazım. İşlerim var.
Nereye geçeceksin kızım?
Ee, Niyazi ile buluşacağız. Pazar yeri kuracağız da bugün.
Muhtarla ne için yer tespiti yapacaksınız?
Ha, organik pazar kuruyoruz köye. Kültür turizmiyle turlar düzenleyeceğiz. Öyle işler işte.
Ay ne gerek var bu işlere?
Hı.
Olur mu şekerim? Bütün köyün tanıtımı için.
Abla sen al arabayı babaannemi bırakırsın tamam mı?
Yok Gül sen bunu hiç verme bana. Ben zaten acemiyim. Köyün sokakları da dar, çarparım sağa sola.
Ya siz arabanızı alın, binin gidin yani. Ben Sultan Anaları bırakırım ya eve. Ya bizde de var araba orada kaplan gibi duruyor yani <laughs> lütfen. Bizim de var arabamız.
He, Bünyamin'e araba kullanmak olsun zaten. Değil mi?
Sorun değil ya.
İyi peki o zaman. Size iyi günler.
Sağ ol kızım. Güle güle yine gel. Güle güle.
Neyse ben de şey yapayım şu Japon yapıştırırsa arabanın aynaya yapıştırayım. Vallahi Japonlar yapıyor ya. A- arabayı falan birbirine yapıştırır ha. <laughs> Hadi afiyet olsun, görüşürüz.
Bünyamin. Bana bak lan. Nereden tanıyorsun seni bu karı?
Nurten köyde bir kere merhaba dedim o kadar. Allah.
Nasıl köyde?
Ha bir kere de şey bu Muğla dolmuşunu kaçırmış arabayla Muğla'ya bıraktım o kadar ya.
Muğla'ya mı bıraktın? Sen ne bırakıyorsun lan Muğla'ya?
He. Nurten insanlık öldü mü ayıp ya. Ben öyle adam mıyım? Allah Allah hem kayınbabam demedi mi kız? Sultan Hanım torunlarıyla iyi geçinin diye. Ben de ondan dolayı iyi geçiniyorum yani o kadar. Üstüme, üstüme geldiğin konulara bak.
Sana mı kalmış lan?
Zaten moralim bozuk Nurten. Arabanın aynası kırık. Vallahi içim kan ağlıyor ya. Neyse şunu yapıştırayım. Arabanın façası bitti ya. Üf, neyse hadi düşünün şeylere bak. Ayıp günahımı alıyorsun ya. Hadi, hadi görüşürüz.
Ayten, kızım kayfeleri yapıver hadi.
Hadi abla, hadi güzelim.
Nasıl olsun kayfeler?
Herkese orta yapıver kızım. Yorulma boşuna. Kızım, doktor ne dedi? Ne zaman ayağa kalkarmışsın?
Bilmiyorum vallahi Sultan Ana. Psikolojikmiş.
Necikmiş?
Psikolojik.
Sultan Ana, gaz katı kaldı çözülemiyor. Çözüm böyle kaldı.
Vah, vah, vah. Benim bak Kamran. Hiç üzülme mi kızım? Ben sana en güzel, en büyük doktorları getireceğim gari. Ben de para çok. Sen hiç üzülme mi kızım? Kaldıracaksın sen ayağa, kaldıracaksın gari.
Ah Allah razı olsun Sultan Ana. Ay sen olmasan biz ne yaparız?
Nasıl? Allah canını almasın. Elime yapıştı ya. Allah canını almasın. Allah kahretmesin ya. Allah elim elim koptu ya. Üf, ayna da gitti ya. Allah canını almasın ya. Nasıl bu Japonlar yapıyor bunu ya?
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Buyurun, ya buyurun. Arkadaş nerede kaldınız ya?
Hoş bulduk. Ee, sizin eve uğradık Yusuf amca. Geçmiş olsun, anca gelebildik.
Ay çok teşekkür ederim, sağ ol.
Ee, nerede herkes? Pazar kurulacak bugün.
He, köyün bütün erkekleri Kaan Bey'le beraber onun tarlalarına gidiverdiler.
Allah Allah, niye?
Aha, muhatabın sahibi gelip duru, ona sor.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Kaan Bey, neden böyle bir şey yaptınız Kaan Bey? Bugün pazar kurulacak biliyorsunuz.
Evet ama ben de çiftlik kurmaya çalışıyorum. Orada doğal bir yaşam alanı oluşturmaya çalışıyoruz. Kolay iş değil. Ayrıca köylüler de bu işten para kazanıyorlar.
E, Gül Hanım doğru söyleyip duru. Şimdi kim kimler kuracak bu pazarı?
Canım pazar kurmak kolay iş Yusuf Bey. Benim size daha önemli bir haberim var. Haftaya İstanbul'dan on iki kişilik bir turist kafilesi geliyor buraya.
Oo, bayağı kalabalık ya. Ne on iki kişi kime yetecek?
Ama bunların hepsi çok elit insanlar Sıddık Bey. Haftaya buraya bırakacakları paradan sonra böyle düşünmeyeceksiniz hiçbiriniz.
Elitse olur.
Ee, istiyorsanız şimdi gidip pazarı kurabiliriz.
Yok. Benim daha iyi bir fikrim var. Niyazi Bey, anons yapacağım. Hazırlayabilir misiniz mikrofonu?
He, tabii tabii, olur olur. Buyurun, buyurun. Ben size gösteriveren, elinizi buraya basılı tutacaksınız. E, kahverengi bir ses tonuyla konuşacaksınız.
Ka- kahverengi neden?
He, kahverengi. Ne çok yüksek ne çok alçak. Ben gösteriveren. <clears throat> Dikkat dikkat. Güzelköy muhtarlığından bildirili. Sultan Ana'nın torunu size anons ediverecek. Hindi mikrofonu ona verip durun. Dikkatlice dinleyiverin gari.
Şuraya değil mi?
He, oraya basılı tut.
Merhaba. Köyümüzün bütün kadınların dikkatine. Çalışmak isteyen bütün kadınları bugün bir saat sonra Ahmet Yüksel Parkı'na bekliyorum. Evde canı sıkılan, ben de bir işe yarayayım diyen bütün kadınlar davetlidir gare.
<laughs> Allah canını almasın kız, pek güzel oldu.
Hatta sonra bir gari koyuverdin ya, artık tamamen bizden oluverdin gari. <laughs>
İyi.
Gari dedim bak sen.